Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek renk ipten oluşan harika bir örgü modeli paylaşacağım. Rengimi somon rengi olarak belirledim. Sizler dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Modelimi örmek için üç buçuk numara şiş kullanıyorum. Örnek anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açık hale getirirseniz yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Küçük bir parça üzerinde model anlatımı yapacağım için ilmeklerimi oluşturdum. Bir ters bir düz olarak birkaç sıra ilmeklerimi ördüm. Lastik uygulaması yaptım. Modelimizin ilmek sayısı dört ve dördün katları artı iki ilmekten oluşuyor. Sizler hangi alanda uygulama yapacaksanız vermiş olduğum sayı doğrultusunda ilmeklerinizi oluşturabilirsiniz. Modelimiz iki sıradan oluşuyor ve ilk sırasını örgümüzün arka yüzünde kuruyoruz. Örgümüzün arka yüzünde modelimizi kuracağız ve ilk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. İki kez ipimi doladım ve ilmeğin içerisinden geçiş yaptım. Bir ilmek değil, iki tane ilmek göreceğiz şişimizde, bakın. Tekrar yanındaki ilmeği iki kez ipimi doladıktan sonra ters olarak ördüm. bir, iki ve üçüncü ilmeği de aynı şekilde iki kez ipimi doladıktan sonra ters olarak ördüm. Örgümüzün arka yüzündeyiz ve yan yana üç tane ilmeğimizi ipimizi iki kez şişimize doladıktan sonra ters olarak ördük. Bir sonraki ilmeği ipimizi dolamadan ters olarak ördük. Tekrar üç ilmeği ipimizi iki kez dolayarak ters olarak örüyoruz. iki ve üç. üç ilmeği yan yana ters olarak ipimizi iki kez doladıktan sonra ördük. Ve dördüncü ilmeği ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde üç ilmeği ipimizi iki kez doladıktan sonra ters olarak örüyoruz. Dördüncü ilmeği ipimizi dolamadan sadece ters olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. bir, iki ve üç. üç ilmeği ipimi iki kez doladıktan sonra ördüm. Dördüncü ilmeği ters olarak ördüm ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Modelimizin ilk sırasını örgümüzün arka yüzünde bu şekilde tamamlamış olduk. Ve dönüş yapıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz olan ilmeğimi düz olarak ördüm. üç ilmeğimi iki kez ipimi sararak örmüştüm ve üç ilmeğimi tek tek bu şekilde açtım. Ve arkada olan ipimi öne aldım. üç ilmeğimi diğer şişime geçirdim ve ipimi tekrar örgümün ön yüzünden ilmeklerin üzerinden atlatarak arkaya aldım. üç ilmeği tekrar diğer şişime aldım. İpimi öne aldım ve üç ilmeğimi tekrar diğer şişime aldım. İpimi arkaya tekrar aldım ve üç ilmeğimi örmeden diğer şişime aldım. İki kez ipimi üç ilmeğin etrafında bu şekilde sarmış oldum. İki kez ipimi ilmeklerin etrafında sardım. Ve bir sonraki düz olan ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar sarmış olduğum üç ilmeği açtım. İpimi öne aldım. İpimi öne aldıktan sonra üç ilmeğimi örmeden diğer şişime aldım. Ve önden arkaya doğru ipimi tekrar aldım ve üç ilmeği yine örmeden diğer şişime aldım. Ve ipimi tekrar öne aldım. üç ilmeği diğer şişime alıp ipimi yine arkaya aldıktan sonra ilmeklerimi örmeden diğer şişime aldım. İki kez ipimi dolamış oldum üç ilmeğin etrafında ve yanındaki düz olan ilmeği düz olarak ördüm. Tekrar sarmış olduğum ilmekleri açtım. İpimi öne alıyorum ve ilmeklerin yerini değiştirdikten sonra ipimi arkaya aldım. İlmeklerimin yerini değiştirdim. Tekrar ipimi öne aldım. İlmeklerin yerini değiştirdim ve ipimi yine ikinci kez arkaya aldım ve iki kez ipimi ilmeklerin etrafında dolamış oldum. Ve düz olan ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar yapıyorum. Sarmış olduğum ilmekleri açtım. İpimi öne aldım. İlmeklerin yerini değiştirdim. İpimi arkaya aldım. İlmeklerin yerini değiştirdim. Tekrar ipimi öne alıp ilmeklerin yerini değiştirdim.
İpimi arkaya aldım ve ilmeklerimi yine yerine değiştirdim. Son ilmeğim olan kenar ilmeğimi ters olarak örüp sıramı tamamladım ve böylelikle ilk modelimizi de tamamlamış olduk. Ve örgümüzün arka yüzündeyiz. Modelimizi tekrar kuruyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yan yana iki ilmeği ters olarak ördüm. Burada ilk model uygulamasının arasında kalacak şekilde ikinci model uygulamasını yapıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğimi ters olarak ördüm. Ve yine üç ilmek üzerinde iki kez ipimizi sararak örüyoruz. bir, iki ve üç. üç ilmeğimi ipimi iki kez sararak ördüm. Dördüncü ilmeği ters olarak ördüm. üç ilmeği yine ipimi sararak örüyorum. bir, iki ve üç. Dördüncü ilmeği ters olarak ördüm. Tekrar üç ilmeği ipimi iki kez sararak ters olarak örüyorum. iki, üç. Dördüncü ilmeği ters olarak ördüm ve bir, iki, üç. Kalan üç ilmekle beraber bir tane daha ters ördüm. dört ilmeği ters olarak örüp sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. İlmeklerimi nasıl görüyorsam aynı şekilde örüyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç. üç ilmeği düz olarak ördüm. Burada üç tane sarmış olduğum ilmekleri tekrar açtım. Ve üç ilmeğimin etrafında iki kez ipimi bu şekilde sarıyorum. İkinci kez ipimi tekrar sardım ve ilmeklerimi örmeden diğer şişime aldım. Arada düz olan ilmeğimi düz olarak ördüm ve tekrar sarmış olduğum üç ilmeği açtım ve üç ilmeğin etrafında ipimi bu şekilde sarıyorum.
Ve ikinci kez ipimi sardıktan sonra yine üç ilmeğimin yerini değiştirdim. Aradaki tek olan düz ilmeğimi yine düz olarak ördüm. üç ilmeğimi yine açtım ve ipimi öne aldım. Daha sonra ilmeklerin üzerinden arkaya ve tekrar öne ve tekrar ilmeklerin üzerinden arkaya aldım. üç ilmeğimin yerini değiştirdim. bir, iki ilmeği düz, kenar ilmeğimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Böylelikle ikinci kez modelimizi de tamamlamış olduk. Ve modelimiz hep bu şekilde ilerleyecek. Üçüncü model uygulaması birinci model uygulamasının aynısı olacak. Dördüncü model uygulaması ikinci model uygulamasının aynısı olacak. Örgümüz bu şekilde ilerleyecek. Modelimiz iki sıradan oluşuyor ve örgümüzün arka yüzünde modelimizin ilk sırasını, örgümüzün ön yüzünde de modelimizin ikinci sırasını örüyoruz ve modelimizi tamamlıyoruz. Daha büyük bir parçada modelimizin nasıl durduğuna da bakalım. Evet, büyük parça üzerinde modelimizin görüntüsü bu şekilde. Hem çok güzel hem de örmesi zevkli bir model olduğunu düşünüyorum. Sizler de dilediğiniz alanda dilediğiniz renklerle örüp uygulayabilirsiniz. Şöyle farklı açılardan da modelimize bakalım. Yakından modelimizi görelim. Ve modelimizin arkadan görüntüsü bu şekilde. Ben severek ördüm. Umarım sizler de benimle beraber severek örersiniz. Sizler için faydalı bir çalışma olmasını diliyorum. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.